A B eşittir B C deniyor. Şimdi buradan B noktasından geçerek bu şekilde dik olan bir doğru çizdiğimizde bu doğrunun üzerindeki bütün noktalar A ve C noktasına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yeridir. Dolayısıyla biz bunları bulmak için uzaklık formülünden yararlanacağız. Buraya X ve Y noktası dersek gezici nokta. Burada bütün noktalar hangi nokta alırsak alalım A'yı ve C'yi eşit uzaklıkta olacaktır. Öyleyse uzaklık formülünü kullanırsak x artı altının karesi artı y artı birin karesinin karekökü eşittir. Burada da x eksi dördün karesi artı y eksi birin karesinin karekökü olacaktır. Daha sonra her iki tarafın karesini aldığımızda karekökler kalkar. Bunu düzenleyecek olursak x kare artı on iki x artı otuz altı, diğer parantezden y kare artı iki y artı bir gelir. Diğer tarafta x kare eksi sekiz x artı on altı ve y kare eksi iki y artı bir gelecektir. Her iki taraftan topladığımızda x kareler, y kareler birbirini götürür. Şuradaki birler de birbirini götürür. Bütün bileşenlerin hepsini bir tarafta toplayalım. Sol tarafa attığımız zaman eksi iki y diğer tarafta artı iki y olarak geçtiğinde dört y olur. Eksi sekiz x diğer tarafa artı diye geçer, yirmi x yapar. Buradaki on altı diğer tarafa eksi diye geçer, artı yirmi olur. Eşittir sıfır diyebiliriz. dört ile sadeleştirelim. Y artı beş x artı beş eşittir sıfır. Dolayısıyla bu doğrunun denklemini bu şekilde bulduk. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x bileşeninin sıfır olması gerekir. X'e sıfır verdiğimizde y eşittir eksi beş olarak bulunur. Eğer x eksenini kestiği noktayı bulmak istersek bu sefer de y'ye sıfır veririz. Y'ye sıfır verdiğimizde de x eşittir eksi bir olarak bulunur.